Başka rakip istiyoruz.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Haydi, haydi.
Sen
Ayak.
<laughs> hmm, o zaman ne diyorum? Parfüm. Aa, bir tane daha söyleyecektim, affedersiniz, affedersiniz. Bir tane daha söyleyecektim.
Ben de ben de.
Ne söyleyecektim? Ee, şampuan.
Hadi bakalım kolay gelsin. Bir acayip zor yarış. Bana ne aman ben anlamam. Pek hesaplı ince iş.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Bir <laughs> acayip zor yarış.
Bana ne aman, ben anlamam.
Pek hesaplı ince iş.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Şarkımızdan da anladınız galiba. Bugün ne oynuyoruz?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım oynuyoruz. Gostil ailesine hoş geldiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Beğenmeyi unutmuyoruz.
Unutmuyoruz.
Peki bu nasıl bir oyun arkadaşlar? Bu ne oyunu? Bu pratik zekanızı devreye sokabileceğiniz harika bir arkadaşlar kelime oyunu. Burada kelimelerle zamana karşı yarışacağız. Tabii birbirimize rakip de olacağız aynı zamanda. Bugün farklı bir rakip daha olacak. Sürpriz. Peki arkadaşlar, bakıyoruz hemen e, kutumuzu inceliyoruz. Hemen arkasını çevirdik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu oyun kaç kişiyle oynanıyor arkadaşlar? En az iki kişiyle oynanıyor gördüğünüz gibi. iki sekiz arasında oyuncu bu oyunu oynayabiliyor arkadaşlar. Oyunumuzun mekanizması burada. Ortada bir el figürü var görüyorsunuz arkadaşlar. Yanda harfler var. Biz bazı harfleri eksik gördük. Mesela J yoktu, H'nin yanına ekledik. Mesela arkadaşlar Z yoktu, C ve Ç'nin yanına ekledik. Onlar da eksik kalmasın dedik arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar kartlarımız var. Görüyorsunuz bu kartlar normalde, ha pilimizde taktık bu arada. Kartlar nerede oluyor Nilcim?
Burada oluyor.
Burada oluyor arkadaşlar. Bu çok güzel pratik bir yöntem. Bu sayede kartlar kaybolmuyor. Kartları oradan aldık. Arkadaşlar tam otuz altı tane kartımız var. Kartların iki yüzünde de birer soru var. Yani toplamda yetmiş iki sorumuz var.
Var.
Bir tane kart örnek olarak seçtik. Hemen şöyle bir bakın bakalım. Bir kız ismi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Aklımıza gelen kız isimlerini söyleyeceğiz. Ee, diyelim ki ben Ayşe dedim arkadaşlar. Ayşe dedikten sonra Ayşe'nin ilk harfi ne? A. Ne yapıyorum arkadaşlar? A'ya basıyorum ve sonra el işaretine basıyorum. Daha sonra Nil'in aklına bir kız ismi geliyor mesela.
Ben de kendi ismimi diyeceğim yani Nil.
Evet. Önce tuşa basıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra ortadaki el işaretine basıyoruz. Ben Leman diyorum. Basıyorum.
Ben de Leman kim diyorum.
Betül diyorum, basıyorum.
Evet, oyun böyle ilerliyor arkadaşlar. Eğer bir kişi on saniye içerisinde cevap veremezse bakın şu oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cevap veremeyen kişi pam diye bir ses duyuyor ve oyunu kaybetmiş oluyor.
Kaybediyor.
Oynayalım mı?
Oynayalım.
Hazır mıyız?
Hazırız.
Haydi oyun zamanı. Kartlarımız hazır, biz hazırız. Oyun hazır. Önce ne yapacağız? Kart çekeceğiz. Nil çekiyor kartı. Hadi bakalım Nilci.
Çekeceğim, çekeceğim. En alttan çekeceğim.
Evet, sorunu paylaş bakalım arkadaşlarla.
İçinde B harfi geçen bir kelime.
İçinde V harfi geçen bir kelime. Başlayalım bakalım.
Bir soru sorabilir miyim? Aynı harfe bir daha basabiliyor muyuz?
Aynı harfi bir daha basamıyoruz. Neden basamıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü mesela şöyle E'ye bastığımız zaman arkadaşlar şöyle bir bakın bakalım. Görünüyor mu? E aşağı iniyor ve orada duruyor. Bir kere basılmış bir harfe tekrar basamıyoruz. Aşağı inmiş harfleri arkadaşlar tekrar basamıyoruz. Bu oyunun zorluğu ve güzelliği de orada zaten. Çünkü seçenekler bastıkça ne yapıyor? Azalıyor. Seçenekler azaldıkça heyecan zirveye çıkıyor arkadaşlar. Basılı harfleri de şu şekilde tekrar yerine getirebiliriz. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet. Şimdi içinde V geçen bir kelime. Hadi bakalım Nilçi.
Süreyi başlatayım mı?
Evet.
Ev.
Tava.
Ee, hayır. Ka. Ya.
Ve kim kazandı? Ben kazandım arkadaşlar. Yalnız bir şey var. Ne var biliyor musunuz? Bu oyunda yetişkinler çocuklara karşı biraz avantajlı. Onun için ne yapacağız? Benim işimi biraz zorlaştıracağız.
Arkadaşlar havuç vardı.
E söyleseydin tatlım, gelmedi mi aklına?
Tam süre durdu, aklıma geldi.
<laughs> Bir oyun daha oynayacağız ama nasıl oynayacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Nil tek bir kelime söyleyecek, ben iki kelime söyleyeceğim. Devam ediyoruz. İkinci kelimemizi gördünüz arkadaşlar. Kokulu bir şey. Bu sefer ben başlayacağım. Ne yapacaktık arkadaşlar? Ben iki kelime söyleyecektim. Nil bir kelime söyleyecekti. Hemen aa bunu kapatmamışız. Hemen kapatıyoruz arkadaşlar. Kokulu bir şeyle başlıyoruz. Tabii çiçekler kokulu olur. Hemen çiçek isimlerini söylüyorum arkadaşlar. Gül diyorum ve fesleğen diyorum.
Aa, ayak.
<laughs> hmm, o zaman ne diyorum? Parfüm. <laughs> Aa, bir tane daha söyleyecektim.
Aklımda.
Affedersiniz, affedersiniz. Bir tane daha söyleyecektim.
Ben ben ben
Ne söyleyecektim? Ee, şampuan.
söyleyeyim mi? <laughs> Kaka.
Oh my god. Ee, ben söyleyeceğim. Şimdi e, mimoza, nergis. Hep çiçekten gidiyorum arkadaşlar.
Ya P gitmiş.
Hadi Nil. Aa, yine Kadir kazandı.
Ya yine süre durunca aklıma ter geldi.
Süre durunca olmuyor hanımefendi. Süre durmadan önce söyleyeceksin. Yine ben kazandım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başka rakip istiyoruz. Başka rakip istiyoruz.
Ama, <laughs> ama bir şey söyleyeceğim.
Haydi. Haydi.
Sen güzel kokan şeyler söylüyorsun. Nil ayak, ter, kaka.
Evet arkadaşlar merhabalar. Gördüğünüz gibi yeni bir oyuncumuz geldi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Evet, sizi buralarda görmek çok güzel.
Hep kamera arkasındaydım arkadaşlar. Önüne de geçeyim dedim.
Biraz değişik hissediyorum kendimi. <laughs>
<laughs> Ama burası çok heyecanlıymış ya. <laughs> Ben tekrar kamera arkasına geçebilir miyim?
Hayır, hayır. Bu arada kim çekiyor biliyor musunuz arkadaşlar?
Ben çekiyorum arkadaşlar.
<laughs> Nil çekiyor. <laughs> Evet, şimdi kartımızı çekiyoruz. Kartımız bu.
Ya ama soruları bana söylemediler.
Ee, kötü bir...
Ee, ee, sorma.
Evet. Arkadaşlar şöyle bakalım. Evet, evet. Şimdi gördüğünüz arkadaşlar bir T V dizisi. Bir T V dizisi. Haydi bakalım.
İyi de biz doğru düzgün dizi izlemiyoruz ki.
Ee, ben izliyorum vallahi. Ben izliyorum.
Değiştir onu.
<laughs> Değiştirmeyeceğiz.
<laughs> Hayır arkadaşlar, kabul etmiyorum.
Arkadaşlar. Allah Allah, hemen gelir gelmez seni postalayayım mı kamera arkasında? Bu nedir Allah aşkına? Hemen itirazlar, hemen şikayetler. Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Evet tamam, başlıyoruz.
Bir T V dizisi. Şimdi e, o başlasın bari. O başlasın bari.
Peki ben başlayayım tek dizi.
Evet.
Şu aralar geçmişe döndüm.
Evet.
Leyla ile Mecnun.
Ee, ben de o zaman geçmişten gideyim arkadaşlar. Hayat Ağacı.
Ve kaldım. <laughs> Ama ben hiç dizi bilmiyorum.
La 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 lay, la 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 lay.
Aa!
Kim yendi yine la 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 lay.
İtiraz ediyorum, itiraz ediyorum. Tamam, yabancı dizilerle devam edelim.
Tamam. Evet, şöyle yapıyoruz Nilciğim. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Hayır, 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 hayır.
İstediğin kartı seç diyoruz. İstediğin kartı seç.
Tamam, soruyu ben seçiyorum. Arkadaşlar, ancak buradan gidebildim. Bir meyve ya da sebze. Ne yapalım? Belki buradan kazanırım. <laughs> Başlayalım mı?
Bakacağız. Başlayalım bakalım.
Haydi bakalım.
Haydi bakalım arkadaşlar. Bir meyve ya da sebze. Yarışıyoruz.
Buyurun, önce siz başlayın.
Öyle mi? Oo, çok güzel.
Kazandınız.
O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Yöresel bir sebzeyle başlıyorum. Pancar.
Ben gostil.
<laughs> Aa, ne diyoruz biz, ne diyebiliriz? Ee, brokoli.
Ee, marul.
Ee, ne diyebiliriz? K var mı? K nerede? K. Kiraz.
Arkadaşlar burada tirmit diye bir mandar, man, mantar türü var. Tirmit.
Ee, erik.
Ve karşınızda nar.
Limon.
Hmm, armut.
Ee, yer elması.
Hadi. Ot diyecektim. Fasulye yaşasın.
İncir.
Dereotu.
Hmm, üzüm.
Havuç.
Ee, <laughs> bir dakika ya.
Bileme.
Bir dakika arkadaşlar. Ee, Reze.
Reze ne ya?
Rezene işte.
<laughs> Ne demek?
<laughs>
Arkadaşlar reze diyor, reze. Hiç reze diye bir şey duydunuz mu?
Hayır, rezene dedim aslında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani olmaz böyle bir şey. Evet.
Bir kere kıvırıyor arkadaşlar. Ben yendim, ben yendim, onu hazmedemiyor. <laughs> Son bir kez.
Evet, galiba yenildik. Peki son bir kez daha oynayalım.
Haydi.
Evet. Çek bakalım bir kart.
İçinde Ş harfi bulunan bir kelime.
İçinde Ş harfi geçen bir kelime.
Ben başlıyorum.
Tamam.
Muşmula.
Başkan.
Aşık.
Enişte.
Taş.
Diş.
Ee, Şam.
Fiş.
<laughs> O ne ya? Diş, fiş. O zaman <laughs> anladın sen onu. Yaş.
Gişe.
Leş diyorum.
Kişi.
Pişi.
Uşak.
Vallahi söyleyeceğim. Çiş.
Ee, neşe.
Ah, bir dakika. Hoş. Aynı ben.
İş.
Ee, öksür. <laughs> ee, Re, Reşit. Reşit.
Ee, okşamak.
Tamam. Ee, yani
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz, yani daha doğrusu görüyorsunuz, harfler bitti. Böyle olunca ne oluyor biliyor musunuz? Böyle olunca başka bir tura <laughs> Hayır.
ben kazanıyorum.
Başka bir tura geçiyoruz. Bu sefer iki kelime söylememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir değil, iki kelime söylememiz gerekiyor. Devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar sıradaki sorumuz görüyorsunuz. Türkiye'deki bir şehir. Bu sefer iki kelime söyleyeceğiz. Ee, geçen oyun kim başlamıştı?
Ben mi? Sen başlamıştın.
O zaman sen başla. Hadi bakalım. İki kelime söylüyoruz. Türkiye'de bir şehir.
O zaman önce Ordu'yla başlıyorum. Ve başkent Ankara.
Edirne diyorum. Diyarbakır diyorum.
Hmm, Karadeniz'den gideyim. <laughs> Giresun diyorum. Bir de Trabzon diyeyim.
Uşak diyorum. Yozgat diyorum.
O zaman Kars ve Balıkesir.
O zaman Niğde diyorum. Muğla diyorum.
Hatay ve Rize.
Çankırı diyorum. Şanlıurfa diyorum.
Ben de hiçbir şey diyemiyorum. İstanbul diyorum. Başka bir şey diyemiyorum.
<laughs> L Lüleburgaz oluyor mu?
Olmuyor maalesef.
Aa, vay.
Evet arkadaşlar. Kim kazandı?
Sen kazandın.
Yine ben kazandım. Hep ben kazanıyorum.
Yani
Banu Hanım, L ile Leman vardı.
Banu Hanım, L ile Leman vardı.
<laughs> Leman diye bir şey mi?
Leman, Leman kim bu arada?
Uydurdum.
Leman kim? Bu videonun başlığı bu olsun. Leman kim?
Arkadaşlar Leman kim?
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar oyunumuz böyleydi. E, kapanışı Banu Hanım yapsın.
Gostil ailesi, bizi izlemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz. Üye olmayı da unutmayın.
<laughs>
<laughs> Leman kim?
Leman.